Merhaba, sekiz Şubat iki bin yirmi beş sabah saatlerinde Ay Neptün'de kare açı yapıyor. Ay Neptün kare transiti kafa karışıklığı ve duygusal güvensizlik getirebilir. Tuhaf duygular veya deneyimler gerçekliği sorgulamanıza neden olabilir. Muhtemelen e, olayları doğru algılamıyorsunuz ve kendinizi kandırıyor ya da düşmanlarınız tarafından aldatılıyor olabilirsiniz. E, en iyisi başlangıçta çok ciddi tepkiler vermemek ve ilk izlenimlere dayanarak e, önemli bir karar vermekten de kaçınmaktır. Şu anda incinmek daha kolay çünkü duygusal olarak son derece e, hassassınız. Aldatılmaya ve istismar edilmeye karşı e, da daha e, savunmasız olacaksınız. Çünkü hilekar insanlar e, kafanızın karışık olduğunu kolayca anlayabilir. Bu psişik bir okuma almak için uygun bir zaman değil ve rüyalara veya batıl inançlara çok fazla dalmaktan kaçınmalısınız. E, içki kullanıyorsanız da toleransınız normalden daha düşük olacaktır. Ee, önem, önlem almanızda fayda var. Bu zamanda gerçeklikten güvenli bir şekilde kaçarak mutlu ve sağlıklı olabilirsiniz. Uyumayı, hikaye yazmayı, boyama yapmayı, şarkı söylemeyi veya film izlemeyi deneyin. Hayal gücünüzü tatmin etmek için eğlence veya yaratıcı herhangi bir şey arayabilirsiniz. Başkaları için daha fazla empati hissedeceksiniz. Kendiniz de acı çekebilir veya bir şekilde bundan etkilenebilirsiniz. Hassas ve şefkatli yönünüzü saklamayın. Açıkça paylaşın. Acı çekiyorsanız da birine söyleyin veya e, ihtiyacı olan birine yardım eli uzatın. Öğleden sonra Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Duygusal güvenlik, aidiyet duygusu ve besleyicilik konuları şimdi içgüdüsel olarak e, hissediliyor olacak. Kökler e, istiyorsunuz, uzun sürecek samimi bir bağ duygusu arzuluyorsunuz. Tabiri caizse e, dünyanın iniş çıkışlarına karşı bir kaleye ihtiyacınız var. Akşam Ay Venüs ile kare açı yapıyor. Ay Venüs kare transiti sevgi ve şefkat yoluyla zevk alma ihtiyacınızı artırır. E, kendinizi arkadaş canlısı, romantik, şehvetli ve duygusal hissedebilirsiniz. Ancak bazen dikkatsiz, karamsar veya bencil olabilirsiniz. Aşk hayatınız zarar görürse kendinizi üzgün ve yalnız hissedersiniz.
E, işe gitmek gibi zorlu görevler için motive olmakta e, muhtemelen zorlanırsınız. Arkadaşlık ya da size keyif veren aktiviteler yoluyla zevk aramak çok daha iyi bir seçenektir. Sağlıklı bir ilişkide bazı rahatsız edici anlar yaşanabilir ancak bunlar sevginiz, sevgilinizi memnun etmek için ekstra çaba sarf ederek ve uyumu korumak için ödün vererek kolayca e, giderilebilir. Tatmin edici olmayan ilişkiler sadakatsizlik ya da diğer saygısızlık biçimlerinden müzdarip olabilirler. Yakınlık ihtiyacınızı bir yabancıyla gidermeye çalışmanız, e, dikkatsizliğiniz ve düşük standartlarınız yüzünden e, sorunlara neden olabilir. Yeni bir ilişki zorlayıcı olabilir ama imkansız değildir. Karşılıklı sevgi, saygı ve sadakati sağlamak için de birkaç testten geçmeniz gerekecek. E, zevk arayışında olduğunuzda aşırıya kaçma eğiliminize dikkat edin lütfen. Düşünmeden satın almaktan kaçının ve kredi kartınızı evde bırakın. İyi bir gün geçirin. Sevgiler.